Avrupa'daki havayolu pilotluğu ile Amerika'daki havayolu pilotluğu arasındaki 10 büyük fark nedir biliyor musunuz? Hadi geri sayıma başlayalım. Evet, başlıyoruz. Başlayalım mı? Her şeyden evvel Avrupa'daki pilotlar, dolayısıyla Türkiye'deki pilotlar. Bu arada Avrupa'yı Türkiye'ye dahil ediyorum, Türkiye'yi Avrupa'ya dahil ediyorum. Çünkü biz Avrupa lisanslanmalarına göre lisans verdiğimiz için belli ölçülerde Türkiye'de Avrupa'nın bir parçası olarak görülüyor. Avrupa Birliği'ne üye olmasak bile pilotaj eğitimimiz ve bütün neredeyse mevzuatımız Avrupa üzerine kurulu. O da ayrı bir konu. O konuda da ayrı bir video yaparız. O yüzden Avrupa dediğim zaman Türkiye'de bunun içinde sayın lütfen. Evet, 10 numaralı Avrupa'daki ile Amerika'daki pilotluk arasındaki fark. 10 numara, 737 ile 320 kullanmak istiyorsanız bütün uçuş eğitiminizi tamamladıktan sonra 737'yi, 320'yi dar gövdeli herhangi bir 150 kişilik, 160 kişilik uçakları eğitimden çıkar çıkmaz Avrupa'da uçmanız mümkün. Evet mümkün ama bu Amerika'da o kadar kolay bir şey değil. Amerika'da önce bir bölgesel bir havayoluna gitmek durumundasınız. Anca ondan sonra belli bir zaman geçtikten sonra 737, 320 gibi büyük havayollarında iş sahibi olabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu konuda Avrupa daha üstün. Evet, 9 numaralı fark. Type rating'e para verme olayı. İşte bu benim en sevmediğim şeylerden bir tanesi. Ne yazık ki bizde havacılık geliştiği zaman büyük bir pilot ihtiyacı ortaya çıkmasına rağmen ne yazık ki bizde bir sürü havayolu type rating'de sizden para almaya başladı. Ve bu o kadar normal bir hale geldi ki line eğitimi için para alanlar oldu. İşte o yüzden Amerika bu bakımdan daha üstün. Neden? Çünkü type rating'e para vermiyorsunuz. Hangi havayoluna giderseniz gidin, isterseniz uçuş eğitimini tamamladıktan, uçuş öğretmenliği yaptıktan sonra ilk havayolunuza gidin. En ufak uçakla başlayın. Type rating'e para ödemiyorsunuz. Line eğitimine para almak zaten duyulmuş bir şey değil. Amerika ile Avrupa arasındaki farklılık. 8 numara. Pilotlar. Ben hayatımda bu kadar silahlara meraklı başka insan görmedim kardeş.
I loves my gun, loves my gun.
Her uçuşta bir tane silah manyağı çıkıyor. Benim 15 tane M16'm var, 20 tane Colt bilmem kaçım var deyip cıcığına kadar her şeyini biliyor. Bir de aralarında konuşmaya başlıyorlar. Ben böyle dinliyorum. Yabancı bir dil dinler gibi. <laughs> Birinde anlamadığım yabancı bir dilde birileri konuşuyormuş gibi. Avrupa'da bu böyle değil. Avrupa'da pilotlar silah konusunda konuşmuyorlar. O bakımdan bir de Avrupa'da konuşulan bir şey var. Futbol. Gerçek futbol. Amerika'da futbol konuştuğunuz zaman diye elle atılan var ya o Amerikan futbolu. Onu anlıyorlar çünkü. <laughs> Avrupa ne taraftaydı? Bu taraftaydı. Yaşasın Avrupa'ya bir tane daha verdik puan. Amerika ile Avrupa arasındaki farklılık.
7 numara. Amerika'daki uçuş programlarıyla Avrupa'daki uçuş programları. Avrupa'daki uçuş programlarıyla Amerika'daki uçuş programları arasında fark var. Şimdi Amerika'da kıdem çok daha fazla şey ifade ediyor sizin için. Avrupa'da bir şirkete girseniz de 20 sene orada çalışsanız da siz sürekli aldığınız program çok büyük değişiklikler göstermiyor. Ama şöyle bir şey var. Amerika'da sizin kıdeminiz arttıkça sizin uçuşlara başvurularınız size tebliğ edilmiyor orada uçuş programları. Siz gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ya line bidding denilen, yani bir aylık programı veriyorlar size, seçenekleri sunuyorlar önünüze. O bir aylık programlardan seçiyorsunuz. Onun sonucunda siz daha çok şey yapabiliyorsunuz. Daha çok günü alabiliyorsunuz. Eğer kıdeminiz yüksekse daha kaymak uçuşları alıyorsunuz. Kıdeminiz düşükse yedek bekliyorsunuz vesaire vesaire. Avrupa'da öyle değil. Avrupa'da belli bir günler var. Off günleriniz var. Çalışmadığınız günler. Size şirketin genellikle verdiği off gün sayısı da sadece ayda 8 gün gibi, 6 gün gibi, 9 gün gibi düşük rakamlarda olabiliyor. Ama Amerika'da eğer kıdeminiz varsa ve sistemi de birazcık iyi biliyorsanız o zaman ayda 15 ila 18 gün arasında boş gününüz olabiliyor. Ben en son bölgesel havayolunda çalışırken ayda 18 gün boşum olabiliyordu. Neden? Ben çünkü diğer uçuşlarımı diğer günlere sığdırıyordum, 12-13 günlere. Onun dışında 18 gün boşum oluyordu. 18 gün tek hepsi bir arada olmuyordu belki ama 3 gün orada 4 gün orada diye diye eğer ben fazla mesai yapmak istemiyorsam kebap bir hayatım vardı. O yüzden Amerika bu taraftaydı galiba. Amerika'ya bu konuda artı puan verdik.
Efendim, Amerika ile Avrupa arasındaki farklılık binaenaleyh 6 numara.
Amerika ile Avrupa arasındaki en büyük farklılık hava trafik konuşmaları. Avrupa bu konuda ICAO standartlarına son derece bağlı. Amerika'da öyle değil. Normal telefonda konuşur gibi hava trafikte konuşan insanlar var.
Tower, did you tell the other 469 to monitor ground or just stay with you?
You stay with me. You don't want to talk to him. He's cranky this morning.
All right, I will stay with you then. Get more coffee.
Bazı standartları da yakalamış değil Amerika'daki pilotlar. O nedenle örneğin flight level 200 diye bir şey yok Amerika'da. Flight level 200 diyorlar mesela. O da neden? Çünkü aslında standartı flight level 200'dür ama Amerikalı öyle alışmış, öyle gelmiş. Biz daha geçtiğimiz 5-6 yılda line up runway muhabbetine geçtik. Ondan önce taxi into position and hold muhabbeti vardı. Tamamıyla ICAO standartları dışında. O yüzden Avrupa bu taraf mıydı? Avrupa'ya bu yüzden puan verdik. Geldik 5. sıraya. 5. sırada ne var?
Avrupa'daki ekipler daha böyle alımlı, daha böyle iyi giyinen, üniformaları üzerine şöyle durmayan ve benim gibi dobiç olmayan pilotlarla dolu Avrupa. Amerika öyle değil. Amerika'da benden daha bile şişmanını görmeniz mümkün ve maalesef ve maalesef bizim giyiniş tarzımız vesaire, üniformamıza gösterdiğimiz özen ne yazık ki Avrupalılar gibi değil. Belki de bunun özelliklerinden bir tanesi de Avrupa'daki hava yollarında her gittiğiniz otelde belki size kuru temizleme olanağı veriyorlardır. Bizde öyle bir olanak yok. O bakımdan Avrupa'ya puan veriyoruz. Avrupa burada mıydı? Evet, burada. Avrupa'ya puan verdik üniforma konusunda. Gelelim dördüncü neden, dördüncü farklılık Türkiye ile veya Avrupa ile Amerika arasında havayolu pilotluğunda.
I'm gonna make him an offer he can't refuse.
Sizinle tek tek kişisel olarak havayolları kontrat yapmıyorlar. Örneğin benim arkadaşlarımla konuştuğum zaman gerek işte Orta Doğu'da uçanlar olsun, Türkiye'de uçanlar olsun, işte şirketin benimle kontratı bitti, ben o yüzden devam edemedim diyenler var. Amerika'da pilot olarak bir işe girdiğiniz zaman o işten atılmanız için veya o işten çıkarılmanız için çok böyle ekstrem şeyler yapmanız lazım. Sendikalar Amerika'da o bakımdan güçlü olduğu için eğer bir hata yaptığınız takdirde, örneğin yanlış bir yere diversion yaptığınız takdirde veya bir yere divert ettiğinizde, yani yedek meydana gidip de indiğinizde kimse size lan niye buraya indin, gel bakayım buraya ifade ver şeklinde şeyler yapmıyor. Artı efendim hastayım dediğiniz zaman aradığınızda insanlar sizi vay niye hastayım dedin, o senin yüzünden kaç tane uçuş iptal oldu yeğenim şeklinde kimse sizi yargılamıyor bu konuda. Dolayısıyla o bakımdan Amerika'ya puan veriyoruz bu konuda. Amerika o bakımdan çok daha üstün. Sendikalar sizi çok daha iyi koruyorlar. Sendikaların sadece sizin işlerini korumanız değil, aynı zamanda subcharter olaylarında da örneğin çok büyük avantajları var. Bir sürü sendikalar toplu iş sözleşmesi yapıyorlar. Yani sizinle birebir sözleşme değil, bütün pilotları kapsayan bir sözleşme oluyor. Şirketle ihtilafa düştüğünüzde, şirketle ihtilafa düştüğünüzde şirketiyle siz muhatap olmuyorsunuz. Sizin adınıza sendikanız bu işi yerine getiriyor. Amerika ile Avrupa arasındaki 3 numaralı fark. Gelelim ücretlere. Hepiniz merak ediyorsunuz. Kaptan Baha, abi kaç para alıyorsun diye sorduğunuz mesajlar var canlı videolarda. Ben bunlara hiçbir zaman cevap vermeyeceğim. Ama bir takım sizlere daha sonra videolar yapıp bu para işlerinin nasıl döndüğünü de anlatacağım. Neden biliyor musunuz? İki tane nedeni var. Bir, hanımın yaşı erkeğin maaşı sorulmaz. İki, sana ne <laughs> diyeceğim. Hayır, bir de asıl neden sana ne değil tabii de sadece para odaklı insanları bir şekilde bertaraf ettiğimi düşünüyorum. O da benim kişisel düşüncem. Umarım yanlış nedenlerle pilot olmuyorsunuzdur. Gelelim başka bir nedene.
Genelde Avrupa'da bütün pilotlar bulundukları base'de yaşıyorlar veya çok yakın yerlerde yaşıyorlar. Örneğin hava yollarının değişik değişik yerlerde base'leri var. Örneğin Avrupa'nın en büyük hava yolları Ryanair, Lufthansa vesaire vesaire, bu tür hava yollarının hepsinin base'leri belli. Siz de base'inizde veya base'inize çok yakın yerlerde yaşıyorsunuz. Dolayısıyla bizim Amerika'da commuting dediğimiz olay, yani bir işe gitme olayı Avrupa'da yok. Amerika'da pilotların neredeyse %50'si bulundukları şehirde yaşamıyorlar. Size bir örnek vereyim. Ben Pittsburgh based olarak uçtum. Seattle'da oturuyordum. Ben Denver based olarak uçtum. Seattle'da oturuyordum. Ben Indianapolis based uçtum. Hala Seattle'da oturuyordum. Dolayısıyla ben günlerimi bazen yollarda geçirmek zorunda kaldım işe gidip gelirken. Amerika'da pilotların %40 ila 50'si diye tahmin ediliyor. Hepsi bulundukları base'in dışında bir yerde yaşıyorlar. Bunun da değişik nedenleri var. Onu da başka bir videoda anlatırım isterseniz ayrıntılarıyla. Tamam mı? O yüzden bu konuda Avrupa'ya puan vereceğiz. Çünkü Avrupa neden puan alıyor? Yolda geçirmiyorsunuz ömrünüzü. O bakımdan puan alıyor. Çok heyecanlıyım. Bir numaralı farka geldik. Acaba ne diyecek, ne diyecek, ne diyecek merak ediyorum. Bekleyelim mi? Hadi bakalım. Her şeyden önemlisi, Avrupa ile Amerika arasındaki en büyük fark ne biliyor musunuz? Şu lanet olası bin kunduz kahrolası 14 tane EASA sınavı yok. Amerika'da böyle kimsenin umrunda değil efendim kaç fitte olunca bilmem kaç mil uzaktaki VOR'ı alırsın da onun da hesabını yap da bilmem ne karekökünü al filan türünden saçma sapan bilgilerin olduğu, saçma sapan bilgilerin insanlara öğretildiği o tür sınavlar yok. O yüzden Amerika puan alıyor. Neden diyeceksiniz bu kadar saçmalıkla uğraşmanın, pilotlukta hiçbir zaman kullanmayacağınız bilgilerin sizin kafanıza yüklenmesi ve bu bilgilerden sizin sorumlu olmanız ve bu sınavları geçmek için artık böyle gecelerinizi gündüzlerinize kattığınız, aslında uçmanız gereken en güzel zamanlarda oturup kitaplardan ezber yapmanız, ki Türkiye'de bunu da herkes ezberleyerek geçiyor. Hiç öyle şeyler yok. Orada gidiyorsunuz, bir tane sınav veriyorsunuz commercial için, bir tane ATP için sınav veriyorsunuz. Bir tane sınav. Bakın 14, 12, 10, 8 değil. Bir tane sınav. Bir tane yazılı sınav var. Onu veriyorsunuz. Ondan sonra kontrol uçuşlarınızı yapıyorsunuz. ATP'nizi alıyorsunuz. Bu kadar güzel. O zaman Amerika'ya da o konuda puan vereceğiz. Bundan sonraki değerlendirmeleri, toplamaları, çıkarmaları siz yapın. Siz ondan sonra bana söyleyin bakalım. Amerika'da mı uçmak istersiniz, Avrupa'da mı uçmak istersiniz? Kendinize iyi bakın. Esen kalın ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Bu Amerika ile Avrupa arasındaki uçma pilotluk arasında bam bam 5 numara mıydı?